Merhaba arkadaşlar, Karma Test beş başlayalım birinci sorudan. Şimdi grafikler verilmiş. Buna göre fx eşittir f'in türevinde x denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bakalım. Eğer bu doğruysa nasıl olmalı? Hemen denklemini yazalım. Bu bir doğru denklemidir. X bölü eksi iki, y bölü dört eşittir bir şeklinde olmalı. Ben bunu eksi iki ile genişlettiğim zaman eksi iki x artı y eşittir dört olmalıdır. Karşı tarafa attığım zaman iki x artı dört şeklinde gelmelidir. Şimdi bakın burası iki x artı dörttür. E, türevi de eğimidir. Zaten x'in katsayısı iki olduğu için iki. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman x'i de buradan eksi bir elde ederiz. Şimdi buradan baktığım zaman x bölü üç, y bölü eksi altı eşittir bir. Eksi iki ile çarptığım zaman eksi iki x artı y eksi altı. Karşı tarafa attığım zaman iki x eksi altı şeklinde olmalıdır. Hemen iki x eksi altı. E bunun da yine türevi x'in katsayısı da ikidir. iki x eşittir sekizden x eşittir dörttür. X'in alabileceği değerler toplamı üç. O da C şıkkı gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. Şimdi n değeri kaçtır? Şimdi ilk önce şöyle yapalım. F içinde gx eşittir x küp eksi nx artı üç şeklinde. E şimdi burada teğetleri çizdiğine göre eğim bulmam lazım. Bileşkenin türevini. F'in türevi içi aynen yazılır. Çarpı içinin türevi. O da üç x kare eksi n şeklinde olur. Şimdi burada e, G'de eksi iki verildiği için x gördüğüm yere eksi iki yazarım. E, matematikteki parolanız verilenle isteneni benzetin arkadaşlarım. Çünkü burası bakın ilk içinden başlayacağım. Burada da eksi iki verildiği için x yerine eksi iki veriyorum. G'nin türevinde eksi iki. Eksi iki verdiğim zaman on iki e, eksi n şeklinde olur. G eksi iki kaça gitmiş? dörde. E, türevinde dört. E, dört noktasında çizilen teğetin eğimi. Şöyle yazalım. Çarpı G'nin türevinde eksi iki. Eksi iki noktasından çizilen doğruyla dört noktasında çizilen doğru birbirine neymiş? Dik. Yani eğimleri çarpımı eksi bir olmalıdır. O da on iki eksi n'den n'imiz de on üç. A şıkkı gelmelidir. Geçtim üçüncü soruma. Şöyle bir soru. Diğer kalemimi alayım. Aşağıda bir dağın kesiti gösterilmiştir. Gösterilen kesit üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonun grafiğinin bir kısmıdır. Bir uçak doğrusal D pistinin A noktasına gelinceye kadar şöyle belli bir açıyla e, havalanmış ve doğrusal bir yol izleyerek dağı teğet geçmiştir. D doğrusu x ekseni kabul edilirse teğet noktanın apsisi kaç olabilir? Şimdi bir kere x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye ilk önce sıfır veririm.
Ve buradan x parantezini alırsam x kare eksi dokuz sıfır. Yani ya sıfır ya da burayı sıfır eşitlersem ya üç ya da eksi üç olmalı. E, şıklara bakılınca eksi olduğuna göre demek ki burası sıfır olmalı. Burası da eksi üç olmalı ki eksi gelsin. Değil mi? Demek ki şöyle şekil ne yapıyor? Devam ediyordur. Şimdi gelelim. E, şuradaki ifademin değerini istiyor. E, şu noktam benim eğrimin neresinde? Üzerinde ve aynı zamanda eksi üç ile sıfır aralığında. Şimdi bakalım. Ben bu noktamı atıyorum A diyeyim. Türevini aldığımız zaman üç x kare eksi dokuzdur. E, bu teğetin eğimi pozitif olduğu için A'yı yerine yazdığım zaman pozitif olmalı. Yani üç a kare eksi dokuz sıfırdan büyük olmalı. Şimdi A değeri zaten eksi üç ile sıfır arasındaysa olabilir dediğine göre şıklarda eksi üç ile sıfır arasında sadece eksi iki ve eksi bir var. Yerine koyalım. A yerine eksi bir koyar isem üç eksi dokuzdan negatif gelir. O yüzden bu değer olamaz. Geniş açılı de olur. A yerine eksi iki koyarsam on iki eksi dokuzdan sıfırdan büyük. Yani teğetin eğimi dar açılıdır. Doğrudur. O yüzden D şıkkı olmalıdır. Geçtim dördüncü soruma. Diyor ki e, hangi noktadan çizilen teğet x ekseninin apsisini iki olan noktadan ne yapar diyor? Keser diyor. E işte ilk önce ne yapmamız lazım? Nokta belirlememiz lazım. Nokta üzerinde olur A'ya A küp. E, teğetin denklemini çizmek için eğim gerek. O yüzden üç x kare eğimimizi aldık. Hangi noktada? A noktasında, yani üç A kare. Noktam belli, eğim belli. Hemen denklem yazalım. Y eksi y sıfır eğim çarpı x eksi x sıfır şeklinde olmalı. X ekseninin apsisi iki olan noktada keser. Yani y'si sıfır iken x'i ikidir diyor. Eksi a küp eşittir üç a kare iki eksi a şeklinde gelmelidir. E buradan sadeleştirdiğimiz zaman sıfır olamaz. Buradan da eksi a dağıttığım zaman altı eksi üç a şeklindedir. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman da a eşittir üç gelir. A yerine üç koyduğumuz zaman burası da yirmi yedi, yani üçe yirmi yedi C şıkkı olmalıdır. Şöyle geçtim beşinci soruma. Şimdi diyor ki bir kenara on iki bir santim olan kare şeklindeki bir kartonun dört köşesinden x bölü iki artı y, yani bakın x bölü iki artı y şeklinde kareler ne yapılmış? Kesilip atılmış. Kalan parça kesikli yerlerden katlanıp şekil üçteki gibi bir kenarı x olan kare tabanlı elde ediliyor. E, tabanı x, yüksekliği x, hacmi. Taban alanı çarpı yükseklik şeklinde olmalı. Bu istenilen. İstenilen bir değişkene bağlı yazmam lazım. Hemen yazalım.
E bakın burası kare olduğuna göre şunlar da kare ise o zaman burası da karedir. Yani burası da x, şurası x bölü iki, e burası x bölü iki, şurası da y'dir. E şurayı topladığım zaman on iki gelir. X bölü iki, x bölü iki, x topladığım zaman iki x, y, y, iki y, on ikidir. Bir dakika, alarm kurmuştum. Hemen onu kapatayım. Evet, sabaha doğru e, çektiğim için gençler, o yüzden e, sabah yedide e, alarm kurduğumdan dolayı o çaldı. Şimdi hemen devam edelim. ikiye böldüğümüz zaman x artı y buradan da altı elde edilir. Şimdi buradaki y yerine hemen altı eksi x yazar isem x kare çarpı altı eksi x. X hemen dağıtayım. altı x kare eksi x küp şeklinde olmalıdır. İstenileni bir değişkene bağlı yazdım. Türevini alıp sıfıra eşitlerim. Karşı tarafa gönderdiğim zaman x sıfır olamaz zaten. X de buradan dört elde ederiz. E, kutunun hacmi dördü yerine yazmamı istiyor. Hemen yazalım. dördü yerine yazdığımız zaman on altı, dördü yerine yazdığımız zaman iki, çarptığım zaman otuz iki, E şıkkı gelmelidir. Geçtim altıncı soruma. Şimdi A, B, A C, B C uzunlukları şöyle ve B ve C açılarının ölçüleri de yukarıdaki belirtilen kesiler, kesin bilgiler korunacak biçimde değişebilirmiş. Buna göre A B artı A C'nin en az kaç olabilir? Şimdi ben buraya x, buraya y dersem sinüs alan teoreminden bir bölü iki x çarpı y çarpı sinüs otuz bir bölü iki eşittir dokuz. X çarpı y buradan da ne gelmeli? otuz altı gelmelidir. E, bizden de ne istiyor? X artı y'yi istiyor. E, y yerine otuz altı bölü x dersem e, zaten burası x'ti. Bakın istenileni bir değişkene bağlı yazdım. Hemen türevini alıp sıfıra eşitleyelim. bir eksi otuz altı bölü x kare sıfırdan x de buradan ne gelmeli? altı. E, x altı ise y de altıdır. altı artı altıdan on iki E şıkkı olmalıdır. Geçtim gençler şöyle yedinci soruma. Şimdi yan tarafta bir dikdörtgen verilmiş ve açıortay kırk beşe kırk beş şeklinde. Dikdörtgeni alanının maksimum değeri aldığına göre e, A B C D bir karedir. Evet, dikdörtgeni alanının maksimum olması için her zaman kare olmalıdır. Yani A'ya A şeklindedir. Burası doksan derece ve kırk beş olduğu için burası da A olmalıdır. O A'nın değeri iki A, A B'nin değeri A, bu da doğrudur. A noktasının D'ye göre simetri O Y ekseni üzerindedir. Evet, bakın burada kırk beş derecelik açı yaptığından dolayı, dolayısıyla bu da kırk beş geldiğinden dolayı O Y ekseni üzerindedir. Doğru. Yani üç maddede doğru olmalıdır.
Geçtim şöyle sekizinci soruma. Kısa kenarı x birim olan alanı iki bin birim kare olan dikdörtgenden x tane yan yana dizilerek mavi renkli dikdörtgen elde edilmiştir. Mavinin diyor ki çevresi en az kaçtır? O zaman alanı iki bin ise bu x ise bu iki bin bölü x şeklinde olmalı. E çevresi iki çarpı bundan ne var? iki tane olacak. Yani iki bin bölü x. E bundan x tane varsa uzunluk x kare. Yani iki bin bölü x, iki bin bölü x, x kare, x kare. İki parantezinde iki bin bölü x artı x kare gelir çevresi. E direkt bunun türevini alsam yeterli. Eksi iki bin bölü x kare artı iki x eşittir sıfır. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman iki bin bölü x kare. Sadeleşti. X küp bin gelir ve x de buradan on gelmeli. Ve yerine koyar isem on yazdığım zaman iki yüz gelir burası. on yazdığım zaman yüz, çarptığım zaman da altı yüz, o da B şıkkı olmalıdır. Aziz Allah. Şimdi geçtim dokuzuncu soruma. Şimdi yalnız bir yerel ekstremum varsa A hangi aralıkta olmalıdır? E hemen türevini alalım. iki başa geçer, derecem bir azalır. Çarpı içinin türevi. altı x eksi altı. E bunun e, ifadenin sıfır olması için, yani yerel ekstremum olması için zaten bakın bir tane yerel ekstremumu vardır. Yani bu ifadenin ya kökü olmaması lazım ya da çift katlı kök olması lazım. O yüzden diskriminant küçük eşittir sıfır olmalı. B kare, hatta şöyle yazalım. B kare eksi dört A C küçük eşittir sıfır. B'si eksi altı, e, karesi otuz altı. A'sı üç, C'si A. Karşı tarafa gönderdiğim zaman on iki A'dır. otuz altı sadeleşti ve buradan da e, D şıkkı elde edilmelidir. Geçtim onuncu soruma. Şimdi diyor ki yerel maksimum noktasının apsisi dörttür diyor birinci maddede ve kesinlikle doğrudur. E, türevi, türevini sıfır yapan dörde ve eksi bir. İşaret eksi, işaret artı, işaret eksi. Azalan, artan, azalan. Yani dört noktası maksimumdur. Hani bunu illa çizmenize gerek yok. Türevi artıdan eksiye geçtiyse maksimumdur. E gelelim bu ifadeye. Azalan demiş. Türevini alırsam x'in türevinde eksi üç. E türevinin zaten en fazla değeri üç. üçten de ne olmalı? Küçük olmalı. üçten küçük olduğu için bu ifadem negatif gelir. O yüzden daima azalandır. Hocam üç verdiğim zaman sıfır olur. Gençler Ö S Y M bakın normalde azalanın tanımını yaparken böyledir ama aralıkta dahil edilir. O yüzden burada da üç verdiğiniz zaman sıfır oluyor. Aralıkta dahil edileceği için üç de o noktada alınır. Yani daima azalandır.
Ekstremum noktasının apsisleri toplamı birdir. E, ekstremum noktaları b eksi bir, bir dört. Yani burayı eksi bire eşitlediğimiz zaman x üç gelir. E, burayı dörde eşitlediğimiz zaman x eşittir eksi iki. Toplamı bir olmalı doğru. O da E şıkkı gelmelidir. Geçtim on birinci soruma. Şimdi diyor ki B noktasının apsisi altı olduğuna göre A B C D'nin alanı. Şimdi şöyle B noktasının apsisi altı. Şurası altı yani. Hemen ordinatını bulalım. altının kübü e, direkt şöyle yazalım ya. altı çarpı altının karesi eksi altı dersem dokuz çarpı altının karesi. altı dersem yüz kırk dört eksi on altı. Bakın şuradan altının karesi parantezini aldığım zaman altıdan dokuz çıktı. Eksi üç yani eksi yüz sekiz elde ederim. Siz uzun uzun, uzun işlemde yapabilirsiniz. Şurası zaten ne geldi? otuz altı gelir. otuz altıdan da on altı çıktı. Yani bu uzunlukta neymiş? yirmiymiş. Şimdi geldim buradaki maksimum minimum noktasını bulmak için türevini alacağım. üç x kare eksi on sekiz x artı yirmi dört eşittir sıfırdır. üçe böldüğüm zaman x kare eksi altı x artı sekiz sıfırdır. X eksi dörde x eksi iki ya dört ya da ikidir. Artı eksi artı en büyük derecenin işareti şeklinde olmalıdır. Artan azalan artan. Yani bakın maksimum değeri şuradaki değer ikidir. Yani burası iki. Bir de ikiyi yerine koyarsam sekiz. ikiyi yerine koyduğum zaman otuz altı. Artı kırk sekiz eksi on altı gelir. Ve buradan da şurası on ikidir. Eksi dört yani sonuç dört gelir. Şu uzunlukta dört. Tamamı yirmi idi. Burası on altı. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Oradan da altmış dört yani D şıkkı olmalıdır. Geçtim on ikinci soruma. Şöyle grafik verilmiş. F çarpı G'nin diyor grafiği çizildiğine göre grafiğin minimum noktasının ordinatı. E, o zaman ikiye dört noktasından teğet çizilmiş. Teğetin denklemini yazabilmem için noktam belli. E, bir de eğim gerek. Hemen türevini alalım. iki noktasında olduğu için dörttür. Y eksi y sıfır eğim çarpı x eksi x sıfır. Ve buradan da dört x eksi sekiz. E, eksi dördü karşı tarafa attığım zaman da artı dört ama eksi sekiz artı dörtten eksi dört elde edilir. Bu gx'in denklemidir. E zaten fx'in denklemi x kareydi. Çarptığım zaman da dört x küp eksi dört x kare. Türevini aldığımız zaman on iki x kare eksi sekiz x eşittir sıfırdır. Ve buradan da dört x parantezini aldığım zaman üç x eksi iki sıfırdan ya sıfırdır ya da iki bölü üç. Artı eksi artı artan azalan artan. E zaten minimum noktası için iki bölü üç koymamız lazımmış ama bize ordinatını soruyor. Koyalım iki bölü üçü.
dört çarpı sekiz bölü yirmi yedi eksi dört çarpı dört bölü dokuzdur. Yani otuz iki bölü yirmi yedi. Paydayı üç ile genişletirsem kırk sekiz bölü yirmi yedi, oradan da eksi on altı bölü yirmi yedi B şıkkı gelmelidir. Şöyle göstermiş olalım. Geçtik on üçüncü soruya. A küçüktür, B küçüktür, sıfır küçüktür, C küçüktür, D. Şimdi buna göre şöyle denklem verilmiş. Hangisi yanlış olabilir? Şimdi ilk önce e, grafiğini çizeceğim. Ondan sonra da devam edelim. Şimdi gençler şöyle grafiğini çizer isem. Burası A, burası B, burası C. Bunlar çift katlı kök. Yani teğet olması lazım. E, burada e, A'dan küçük bir değer verdiğim zaman burası eksi, burası eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Şöyle gelir. E, A ile B arasında verdiğim zaman bu artı bu eksi olur. Eksi olur ve teğet olur. Şöyle ve burada da teğet olmak zorunda. Çünkü çift katlı kök. Zaten burası e, A'dan büyük olacak. Burası her zaman artı bu aralıkta. Şurada eksi geleceği için D'den de küçük eksi olur. Sonra da en son D'den büyük geldiği zaman da ne olması lazım? Artı olması lazım. E şimdi hemen bu A noktasına doğru ne yapıyor? Azalıyor. Doğru. Veya bunu şu şekilde de bulabilirsiniz. X eksi A sıfır veren değeri kapatıyorsunuz. Burada A koyuyorsunuz. A eksi B'nin karesi, A eksi C'nin karesi, A eksi D çarpı buranın türevi alınır. Burası her zaman artı artı, A D'den küçük olduğu için eksi. Bakın eksi e, bulabilirsiniz. Ama bu bir tık daha uzun yoldur. O yüzden grafikle yaparsanız daha iyi olur. E burada e, türev sıfırda doğru. İkinci türevinde C e, sıfırdan nedir? Küçüktür. E, bu zaten nedir? Fx'tir. E, normalde birinci türevinde C ne olmalıdır? E, sıfır olmalıdır. E, bir daha türev alırsanız bakın azalandır. Doğrudur. E, geldim D artı iki sıfırdan büyük. E, D burada e, zaten iki ile topladığım zaman yine grafiğin şu tarafında olmuş olacak. Sıfırdan büyük olacak. E, B artı bir. B burada topladığım zaman ya burada olursa bakın azalandır ama burada olursa artandır. O yüzden yanlış olabilir. E şıkkı gelmelidir. Geçtim gençler on dördüncü soruma. A, diyor ki şöyle bir yine denklem ve grafik verilmiş. A tam sayısının e, değerlerinin toplamı nedir? İlk önce buradaki e, ifadem şurayı sıfır yapan değer nedir? E, eksi ikidir. Eksi iki bakın şurada yerini alır. E demek ki bu x eksenini e, bir değerden sonra ne yapmamış? Kesmemiş. Yani bunun diskriminantı küçüktür sıfır olması lazım. A kare eksi B kare eksi dört A C'den B'si A'dır. C'si de B'dir. Ve buradan dört B e, A kareden daha büyük olmalıdır. Şimdi gelelim. Türevini alırsam burası bir, ikincisi aynen yazılır.
Birincisi aynen yazılır. İkincinin türevi iki x artı a'dır. Yani türevini sıfır yapan bakın iki tane değer vardır. Biri sıfırdır, biri de budur. Eşittir sıfır olmalı. Ve buradan da dağıttığımız zaman iki x kare artı ax artı e, şöyle yapalım. iki x kare artı ax'tir artı dört x'tir artı iki a eşittir sıfır olmalıdır. Topladığım zaman üç x kare, buradan x parantezini alırsam iki a artı dört elde ederim. Artı iki a artı b eşittir sıfır. Yani buranın kökleri bir sıfır olmalı, bir de sıfırdan farklı bir büyük değer. E kökleri sıfırsa denklemi ne yapmalı? Sağlamalı. Yani iki a artı b sıfır olmalı. Ayrıca kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi iki a eksi dört bölü üçten pozitif olmalı. E, eksiyle çarparsam eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Yani a'mız eksi ikiden de ne olmalı? Küçük olmalı. Şimdi gençler B gördüğüm yere burada da eksi iki a yazarsam karşı tarafa attım a kare artı sekiz a küçüktür sıfır. Burayı sıfır yapan sıfır ve eksi sekiz artı eksi artı bu aralıkta alınır. Ama bu aralıkta aynı zamanda şu değerler ne yapmaması lazım? Alınmaması lazım. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki alınmaz. Ve bir, buradan da topladığım zaman on, on, beş, yirmi beş önündeki eksiyle eksi yirmi beş D şıkkı gelmelidir. Geçtim on beşinci soruma. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? E, türevini aldığımız zaman üç x kare artı bir. E, ne verirseniz verin sıfırdan büyük artandır. Yani eksenize kesmez, ekstremum yoktur. Daima artan bir grafik. Bakın bundan başka yoktur. O yüzden şöyle göstereyim. B şıkkı olmalı. Bakın burada tepecikler oluşturulur. Ama burada e, daima sıfırdan büyük olduğundan dolayı hiçbir zaman tepecik oluşturmaz. Geçtim on altıncı soruma. bire bir ve örten olması için A hangi aralıkta olmalı? Şimdi türevini aldığımız zaman üç x kare artı altı x eksi a'dır. E bunun daima x karenin katsayısı artı olduğu için daima sıfırdan büyük olması lazım ki artan olması lazım. Ve paralel çizdiğim zaman da bir noktada kesmesi lazım. Dolayısıyla diskriminantı küçük eşittir sıfırdır. Aralıkta gençler türevi sıfırdan büyüktür artanlıkta ama aralıkta da dahil edilir. otuz altı eksi dört çarpı üç çarpı eksi a küçük eşittir sıfır. Karşı tarafa attığım zaman on iki a burası eksi otuz altı olur. Sadeleştirdiğim zaman da eksi üç şeklinde o da B şıkkı gelmelidir.